Ama şurada şey merdiveni kadar, şuraya kadar tam kedi yakın.
Vaz mı geçti yoksa belediye?
Veriyor. Dallar bende motor var. Kesilir, iner aşağıya. Yani oraya müdahale edilemez mi? Bende motor var. Geliyor bir yere kadar duruyor. Çözülmedikten sonra Üç gündür orada.
Kaç gündür kedi orada?
Yani müdür oraya kadar, ben müdürleri olsam emir veririm. Kesin, kesin, kesin dalları varın derim oraya ben. Yani bir kedi üç gündür kurtula. Şimdi ben çıkacağım oraya merdiven yapıp. Şimdi ben merdiven yapacağım, getireceğim, çıkacağım. Ben inme inemiyorum, bakalım beni nasıl indirecek aşağıya.
Eksin bir şey olacak. İni aşağı yapma. Hey.
Abla!
Emrah. Hadi. İndirin bence. Yukarısı o dallar tutmaz.
Abla! Ya buradan gördüğün gibi değildir orası.
Abla bak, o kediye gitseniz bile alamazsınız. Kendini oraya sabitleyecek. O öyle alınabilecek bir şey değil. Onu öyle alamazsınız. Hiç hayatını riske atma. Abla bak, hayatını riske atma. Öyle alabileceğin bir şey değil. yirmi tane kedi kurtarmaya gittim. Onu öyle alamazsın.
Gel gel.
Bak düşeceksin. Abla!
Ya abla gel gel.
Ya düşeceksin diyorum, ne yapıyorsun? La düşeceksin, düşeceksin. Tövbe estağfurullah.
O işler Karadeniz'e bakmaz. Gözün kararır orada gidersin.
Ne ya?
Manyak ya.
Başka yere yok, oraya biz çıkamayız. Oraya çıkamayız daha. Oralar ince. İtfaiye oraya çıkamaz ki. Çık oraya.
Elif in aşağı
Tek tek bas. İki ayağına basma. Tek tek bas.
Çıkardım ben. Ama sabahtan kalın beş. Hı?
Kavak dalı da gevrek olur.
Kamera.
Ha?
Kamera.
Çıktı mı?
Yılmaz.
Kamera be.
Ha?
Yılmaz orada mı? Eee şuradan nasıl ineceğiz ya?
Abla sağ ayağını indir, sağ ayağını.
Ayağım yetişmiyor.
Merdiven.
İki, iki ayağınla yukarıdan tut. Ya da yorulduysan dinlen biraz.
Abi bir kişi merdivene çıksa yardım edebilir aslında.
Tamam. Dibine bas.
Dur bekle, biraz bekle abla.
Tam dibi, tam dibine basacaksın. Aa şeyin, ha. Dibine basa basa.
Biraz bekle abla bak. Bu tarafa geleceksin, terse.
En alttaki en alttaki kuru, tamam mı? Onun dibine bas. Sakın başka yere basma. O kuru. O kuru ha. Onun dibine bas sadece. Bir şey olmaz.
Bir kişi abi, bir kişi yardıma çıkıyor ya.
Oduncu arabası vardı ya, o buraya kadar girerdi, o şeyle çıkardı, o adam oradan indirirdi.
Geleyim mi? Ha? İyi iyi. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ha?
Tamam.
Kumanda elinde, kumandayla o kalkardı yukarı.
Kalkmaya dayı kalkmaya. Dallardan girmeye.
Kesmez sandım bak ama kesmez.
Kesecek.
Vallahi yavaş olmaz.
Ha?
Tamam, tuta tuta in artık.
Dallardan, dallar keserse birkaç tane olur.
Bacaklarım titriyor.
Herhalde titreyecek.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. O bacak yavaş sonra sarıyor bak gör.
Şuraya kadar geliyor diyor.
Komple ağrıdı.
Araba buraya kadar geliyor diyor. Neyse.
En sona yani. De, denedik, yapacak bir şey yok yani. Açık mı olsun, ne yapacak? Kedi o.
La abi, la o acı acı değil.
Sen Yılmaz çıktığında kedinin yukarı çıktığını gördün.
Ben tepeden alırım dedim.
Yoruldun değil mi?
Bacaktan ağrıdı.
Ay bacaklarım.